Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları dokuzuncu Sınıf Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. yedinci ünite üçgenler. Üçgenlerde açıortaya başlamıştık. İkinci testini çözeceğiz. Hemen ilk örnekle başlayalım. A B C bir dik üçgenmiş. C D açıortaymış. Buna göre A C artı B C toplamı kaç birimdir diyor. Bakın hemen buradan şunu yapabiliriz. sekizin ona oranı buradaki B C'nin, hemen yazalım, sekizin ona oranı buradaki B C'nin de A C oranı şeklinde yazabiliriz. İsterseniz sadeleştirirsek dört burası beş yapar. Yani buraya dört K, buraya beş K diyebiliriz. O zaman B C'ye dört K, buraya da beş K diyebiliriz. O zaman bakın burası da üç K olur. üç, dört, beş üçgenin katıdır. Demek ki üç K dediğimiz yer on sekiz ise K da buradan altıdır. Burada A C toplamı, A C'ye biz ne demiştik? beş K demiştik. B C'de dört K demiştik. Aslında bize dokuz K'yı soruyor. dokuz çarpı altı elli dört yapar. Cevabımız D seçeneğinde. A B C dik üçgenmiş ve bilgiler verilmiş, bazı açıortay var A D. Buna göre A C, pardon, E C sekiz santimetre olduğuna göre D C X kaçtır diye sorulmuş. Bakın şu açıyla şu açı bir dış açı olduğu için birbirine eşittir. Bakın şu üçgene iyi bakalım. A B E üçgeninde doksan derece var. Bakın şu açı var. İsterseniz isim verin. Alfa alfa diyelim. Buraya da beta beta diyelim. Bakın alfa ile beta'nın toplamı doksan derecedir. Buradaki A D C üçgeninde bakın doksan derece var. Alfa varsa bu açının da beta olduğunu söylemem gerekir. Yani benzerlik var burada. O zaman burası ters açı betaydı. Burada ikizkenar bir üçgen çıktı. O zaman bizim bu uzunluğumuzla bu uzunluğumuz birbirine eşittir. X de sekizdir. Cevabımız B seçeneğinde. A B C bir üçgen, A D dış açıortay ve bir oran verilmiş. Bakın buna o zaman A B'ye beşin katı dersek, A B beşin katıysa eğer A C de üçün katıdır. A C de şurası üçün katıdır. O zaman biz ne yapıyorduk? İç kavis ve bir de büyük bir dış kavis yapıyorduk. üç K'ya X eşittir beş K'ya buranın tamamı, yani X artı on sekiz diyebiliriz. K'lar sadeleşir. beş x eşittir üç x artı elli dört yapar. Buradan iki x eşittir elli dört ise x de buradan yirmi yedidir. Cevabımız C seçeneğinde.
A B C bir üçgen, A D iç ve A E de dış açıortaymış. on iki ve sekiz birimlik uzunluklar verilmiş. X kaçtır diyor. Bakın iç açıortaya bakarsak öncelikle buradaki A C'nin A B'ye oranı, yani buranın buraya oranı sekizin de on ikiye oranına eşittir. Bakın dörde böldüm iki, dörde böldüm üç. O zaman şuna diyebiliriz. iki K'ya üç K diyebiliriz. Yani A C uzunluğuna iki K, A B uzunluğuna da üç K diyebiliriz. Artık dış açıortay uyguluyorum. İç kavis ve dış kavis. iki K'nın X'e oranı eşittir üç K'nın buradaki X artı yirmiye oranıdır. Hemen sadeleştirirsek üç x eşittir iki x artı kırk. X de buradan kırk yapar. Cevabımız E seçeneğinde. A B C bir üçgen, D noktası iç açıortayların kesim noktasıdır. D E ile A B paralelmiş. Bakın D ile A B paralel. D F ile de A C, yani şu uzunlukta da şurası paralelmiş. Bu kenarla bu kenar paralelmiş. Buna göre dört, üç ve beş birimlik uzunluklar var. B C kaç birimdir diyor. Yani şuranın tamamı soruluyor. Şimdi o zaman iç açıortaysa bakın ben şurayı D'ye birleştirirsem, bakın şu açı açıortay olacağı için buralar artık birbirine eşittir. Ve burada paralellik varsa Z var. Bakın şurada Z'den dolayı şu şurası da eşittir. Demek ki burada ikizkenar üçgen var. Burası üç birimse burası da üç birimdir. Aynı şekilde bakın D'yi ben şuradan alıp C'ye birleştirirsem yine burada açıortay olacak. Açıortay olduğu için ve paralellik olduğu için Z'den dolayı şu açı da buna eşit olacak. İkizkenar üçgen vardır. Burası da dört olur. Buranın toplamı artık bize B C'nin tamamını verir. beş, üç daha sekiz, dört daha on iki yapar. Cevabımız D seçeneğinde. A B C bir üçgen, B D açıortaymış ve diklikler var, belli uzunluklar var. X kaçtır diyor. Bakın açıortay aynı zamanda yükseklik oluyorsa bu ikizkenar üçgende gerçekleşir. Yani şu kenarla şu kenar eşit. Hatta sorulsaydı şurayla da şurası eşit olmak zorunda diyecektim. Kenar ortaydır. Aynı zamanda da açıortaydır ve aynı zamanda yüksekliktir. Buna burası da on iki birimdir diyebilirim. Şimdi artık açıortayı uygulayacağım. Bu ortadakileri görmeyelim. on ikinin altıya oranı, bakın buraya oranı eşittir x artı on ikinin sekize oranı. Hemen sadeleştirirsek iki yapar. on altı eşittir x artı on iki. X de buradan dört yapar. Cevabımız A seçeneğinde.
A B C bir üçgen, A D açıortay, diklikler verilmiş, belli uzunluklar var. X kaçtır diyor. Bakın açıortay üzerinden bir kola dikme inildiğinde diğer kola da dikme indiğimde bu dikmelerin uzunlukları birbirine eşit olur. Yani burası da on ikidir. Yine aynı şekilde bu kolla da burada kalan kol eşittir. Yani burası da on birim olur. E, tamamı on beşmiş. O zaman beşi de buraya kalır. O zaman beş, on iki, on üç özel üçgeni olduğunu görmemiz gerekir. Cevabımız E seçeneğinde. A B C bir üçgen, C D açıortay. Bakın C D A E'ye dikmiş. yedi ve üç birimlik ve altı birimlik uzunluklar var. X de kaç birimdir diyor. Az önce bir soru vardı. Onun tersten yapılmış halidir. Açıortay aynı zamanda yükseklikse bakın şurası da eşit olacak. Aynı zamanda kenar ortaydır. Ve burayla da bura eşittir. Yani ikizkenar bir üçgende gerçekleşir. Burası da yedidir. Şimdi o zaman şunu yapabiliriz artık. Bakın buradaki yedinin üçe oranı eşittir. Buradaki x artı yedinin buradaki altıya oranı diyebiliriz. Bakın iki kat, istersen sadeleştirdiğinizde iki yapar. Çapraz çarpımı on dört eşittir x artı yedi, yani iki kat olacak. X de buradan yedi yapar. Cevabımız A seçeneğinde. A B C bir üçgen, B E A C dikmiş, A E ile E C eşit ve burada bir oran vermiş. O zaman B D'ye ikinin katı dersek, bakın burası ikinin katıysa D C buradaki üçün katı olur. Şimdi bakın yükseklik aynı zamanda tabanı ikiye bölmüş. O zaman aynı zamanda buradan açıortaydır. Ve aynı zamanda bakın B C ile de burası birbirine eşit olur. Şimdi ikizkenar üçgende ancak bu gerçekleşir. Yükseklik tabanı ikiye bölmüş. Açıortaydır aynı zamanda. O zaman buranın tamamı da beş K'dır. Bakın şu üçgene bakalım. A B D üçgenine açıortay var. iki K'nın altıya oranı, yani şuranın buraya oranı, buradaki beş K'nın da X'e oranına eşittir diyebiliriz. K'lar sadeleşir. iki ile bu sadeleşir. üç. X de buradan on beş yapar. Cevabımız E seçeneğinde. B A C dik üçgen, A B A C dik, B C D C dik, B D açıortay, A B altı birim, B C on birim, D C X kaçtır diyor. Bakın açıortay üzerinde alınan bir dikme inebiliriz buraya ama öncelikle şunu yapalım. altının ona oranı eşittir. Buradan A, buraya da mesela K diyelim. A K'nın K C'ye oranına eşittir. Sadeleştirirsek bakın bu ikiye böldüğümde üç, bu da beş yapar. Yani üçün katı ve beşin katı diyebiliriz. Yani A K uzunluğu üç K, buraya da beş K diyebiliriz. Şimdi bakın hemen şuradan ben Açıortay üzerinde alınan bir noktadan kola dikme inilmiş. O zaman bu uzunlukta bu uzunluğun eşit olduğunu biliyorum. Yani burası da üç K yapar. E bakın ve bu uzunlukla yani şurayla da şurası eşit olacağı için burası altıdır. Tamamı on sa buraya da dört kalır. Bakın üç K var, beş K var, dört var. O zaman buranın da dört K olması lazım. K buradan birdir. K bir ise burası üç, burası da beş yapar. Hemen bunu da bulmuş olduk. Rahatlıkla artık bundan sonrasında isterseniz benzerlik uygulayabiliriz. Buradan altının tamamının oranı, yani altının ona oranı. Buradaki çünkü paralellik var bunlarda. üçün de x'e oranı diyebiliriz. Bakın yarısı, yarısından dolayı x buradan beştir. Başka yolla da yapılabilir miydi? Başka yolla da yapılabilir. Yine başka benzerlik var burada. Başka bir soruda çözmüştük ama gerek yok. Şu anda bununla çözmüş olduk. A B C bir dik üçgenmiş. A B B C dik, A B dört, B C de sekiz. Bakın hemen açıortay burada katlandığında buraya gelebiliyorsa, çünkü burada ondan bahsetmiş. A B kenarı B C kenarı üzerine gelecek şekilde katlandığında A noktasının görüntüsü E noktası oluyormuş. Yani tam buraya gelebiliyorsa demek ki burada açıortay oluşur. Hatta bunlar kırk beş kırk beştir. O zaman şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşittir. Yani dörttür. Şurayla da şurası birbirine eşittir. Bunu biliyoruz. O zaman bakın şöyle söyleyebiliriz. dördün buradaki sekize oranı eşittir A D'nin D C oranı diyebiliriz. Hatta sadeleştirirsek ne yapar? bire iki, yani K'ya iki K. Yani burası K ise burası iki K'dır diyebiliriz. Yine aynı şekilde bakın burası da K'dır. Burası dört birim olduğunu söylemiştik. O zaman buraya da dört birim kalır. Hemen bakalım sorulanlara. D C'nin D C biz artık iki K dedik. D E'ye D E'ye K dedik. E C uzunluğuna dört bulmuştuk. B E uzunluğu da dörttü yine. O zaman ne yaptı bu eşitlik? iki K'nın K'ya oranından iki gelir. Artı dördün dörde bölümünden bir yapar. Toplamı da üçtür. Cevabımız D seçeneğinde. A B C bir üçgen. A B A C eşitmiş. Bakın tamamı ikizkenar üçgenmiş. Bakın buradaki B A C açısı yüz yirmi derece, B C de yirmi dört. O zaman ikizkenar üçgense A B A C eşitse şu açılar otuz dereceye otuz derecedir. Bunu biliyoruz. E bakın buradan sonrası ne olmuş? A B A C kenarları G D ve F E kenarortay dikmeleri üzerinde katlandığında bakın böyle bir beşgen oluşmuş. A D E üçgeninin çevresi kaç santimetredir? İsterseniz buraya da yapalım. Bakın C katlanmış, buraya gelmiş. O zaman şöyle bir üçgen oluşmuş burada. Bu üçgenin bakın biz ikizkenar üçgen olduğunu biliyoruz. Nereden? Dikme taban ikiye bölmüş. O zaman mesela bu uzunluğa x dersem burası da x yapar. Burası otuz derece ise burası da otuz derecedir. Dış açıdan dolayı burası altmış derecedir. Yine aynı şekilde bakın burası katlandığında Burası yine ikizkenar üçgendir. Yani buraya y dersek, pardon x diyelim çünkü zaten aynısıdır. Çünkü ikizkenar üçgenmiş. Burası da x yapar. O zaman burası otuz derece ise burası otuz derece olur. Burası altmış derece. Aslında burada eşkenar bir üçgen oluştu. Eşkenar üçgenimiz burası da altmış derecedir. Artık burası da x'tir o zaman. altmış altmıştan dolayı. O zaman bu üçgenin çevresi soruluyor. Ama biz şurayı zaten biliyoruz. B C'nin yani üç x denilen yerin yirmi dört olduğunu biliyoruz. E bu üçgenin çevresi zaten burası x, x ve x bulduk. Bunun çevresi de üç x'tir. üç x yirmi dört bulmuştuk zaten. Cevabımız çıkmış oldu. Cevabımız E seçeneğinde. Bu soruyla beraber bu testimizi de bitirmiş olduk. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine diğer sosyal medya hesaplarından beni takip, takip edebilir. Yorumlarınızla bana destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.